Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars'a hoş geldiniz. Tekrardan yeni bölümdeyiz. Tekrar oynuyoruz. Tüm hızıyla her şey devam ediyor. Öyle oynuyoruz işte.
Görevim var.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Öyle Brawl Stars'tan devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne alacağım?
Hadi ya, ikiniz ne yapıyorsunuz?
Dur bakıyorum.
İkiniz de aynı karakteri niye aldınız?
Benim de görevim var. Bana yalan atıyor, görevi yok.
Ya gerçekten görevim var. Hasan abi gel bak.
Ama yok.
May you find peace.
Söyle mi?
Gerçekten var.
Bak.
Tamam.
Madenci gelecek. Savaşçı gelecek. Bo gelecek. Savaşçı tik tık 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 diye okunuyor.
Of tamam.
O gelecek. Savaşçı 8 bit gelecekmiş o bayağı ileriki zamanlarda.
500 kupa var.
Bak bak.
Savaşçı EMZ öf. Senin EMZ dediğin buydu herhalde şimdi.
Görmüştüm kolay
Benimkisine çok yaklaş.
Savaşçı STU.
Ne güzel onları geçmiştik ben.
Nails
Üf arkadaşlar bu ne? Bunun buraya kadar gelebilen var mı ya, buralara kadar? Bu ne oğlum, mega kutular.
EMZ
Üf, hep full kutu gidiyor lan. Bunun sonu yok mu?
yok.
Var var. Var da bir şey söyleyeceğim.
Ah bitti, bu ne?
Şuradaki bak, ben neredeyim biliyor musun? Git bir karakterleri falan gelsin. Orada değilim. Tabii ki de ben şuradayım.
Hani EMZ almıştım.
Ama yaklaşıktım.
Ve biz buradayız.
Sayanda.
Bu ne anasını satayım. <laughs>
Ya 500 binde bitiyormuş.
İnsanın morali bozuluyor. <laughs>
50 binde bitiyor. 50 bin yapan helal. 50 bin yapan helal. Vallahi.
Birisi
Bitirmiş bile. Öyle.
karşı tarafta.
Ne var?
Of ya.
Onun tam ortada anasını satayım.
Ay bulamadım.
Ben çimenlikteyim, bekliyorum.
O tek yapıyor ya. Benim arkadaşım.
Lan lan lan.
İki daha karşıma çıktı ama benim arkadaşım.
Oo he, üf, yavaş reis. Ne yaptın lan?
Ama aldı elimden ya.
Ulan hadi la. Hadi oğlum, bu ne? Oo kardeşim bu ne? Hadi Ayşegül bak yeneriz. 12'ye 17.
Ben
Bak. Nasıl bir karakter lan? Oy çok güzel.
Ya öldürdüm öldü.
Lan oha oha fena vuruyorlar ha.
İsra. Evet azalttım çünkü.
Hadi lan şunu alsana. Ya Rabbil alemin.
Öldürdü beni ya. Öldü.
Aşağıya mı gitti o kavat? Ha yok değilmiş. Öldürmüşsünüz.
Biz 20'yiz, onlar 26. Çok az yakın. Kaldır
Aha canı az. Canı çok az. Aldım.
Sen biraz kaldın da. Hadi 10 saniye arkadaşlar. Burada 10 saniyeden bahsediyoruz.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Lan ne diyor? Adam burada. Hadi lan. Aa sıçtık.
Çok iyi ölüyorsunuz ya.
Gene iyi oynadık da işte.
Öldüm ya.
İlk başta çok güzel oynadılar ama adamlar Ayşegül.
Bak Nike 2 yani o şey çok güzel yani.
Devam Ayşe, tekrar şeye bas.
Ben o çok güzel ya. O yeşil var ya. O güzel. O Geldi. Şemsiye var ya.
Nita.
Zehir yüzünden alsam Kaleyi seçmiyorsun.
<laughs>
Bir şey seçmiyorsun. Ben kardeşim gibi duruyorum.
Prenses. Bu Prenses Elena olmalı.
Prenses Elena. Mavi yıldız aldım.
Ya siktir canım neredeyse bir be. Prenses Elena burada Ayşegül.
Orada bizde de vardı.
Ben şu ayıcığımı yollayayım da. Hı. Lan oğlum ne oldu? Ay neredeyim ben? Kafam karıştı.
Yaptın mı?
Kafam karıştı. Bir an sizin olduğunuz tarafta o kendimi sandım. O tarafta değilmişim oysa. Lan kasma.
Sen sana bulaşan ama ben öldürdüm.
Çok güzel. Ayşe bu arada öndeyiz fıstığım.
İyi. Mavi yıldız da bizde. Şunları yapsana ben bulacağım yoksa yapamıyorum.
Canlar az ya, alırız bunları.
Bir tanesi.
Hop ben aldım. Ha oğlum benim canım az.
Oo, yeni başladı.
Bu arada canları az ha onların. Abi.
Onlar gelecek, biz de almayacağız abi.
Ya canları az diye gideyim alayım dedim ya. Abarttım herhalde.
Hiç dalmayın, geri çekelim. Aynen aynen, şu an öndeyiz.
Trollemebiliyorlarsa gelsinler. Gelmiyorsa
Ulan şu Nita'yı bir yükseltseydim anasını satayım var ya, mutluluk gözyaşı dökeceğim. Almış mıyım la ben onu?
çok iyi. Gel gel. Gelme gelme.
Hop son anda.
Hiç.
Ayıp edin ha şimdi.
Şimdi
Hop son kalan jeton 10.
Gelme.
Ha şu Nita'yı yükseltmek istiyorum ya. Çok az para kaldı. O parayı yapsam Nita'ya direkt yükseltme yapacağım.
Sen Gale'yi seçmiyorsun değil mi? Çünkü Gale çok güzel. Tam senin
Ne oluyor lan? Tövbe bismillah.
Mavi sen.
Aha. Buraya gel sevkiz bitçiyim. Ya kaçma işte oğlum ya. Mavi yıldızı aldı kaçtı şerefsiz. O ne? O ne la? Üf, takımca dalıyorlar ya, ondan dolayı çok rahat alabiliyorlar ya. Aldım onu. Ayıcık lan, ayıcı yollamıştım. Lan basıyorum. Biraz daha böyle geç öldürmüş olsa var ya direkt ayıcığı basmıştım. Hı, al işte. Hop, aa canı az. Canı az lan onu. Oğlum bu ne? Zehir mi attı ne yaptıysa anasını satayım. Direkt ölüm ya.
Bak ona bomba
Lan siktir git ya. Lan siktir git lan. Oo yavaş. Ne oluyor anasını satayım ya? Sanki süre sınırı yokmuş gibi atıyor anasını satayım Ayşegül.
İkimiz aynı anda. En son 20 saniye kaldı.
Oğlum ben ölmüyorum ama ölsem bundan daha karlı yani. Oğlum fena oynuyorlar ha. Hele o bir tane ateş atan kimse anasını satayım. Tam bir kavat ya.
Öldürdüm onu.
Lan mavi yıldız onlardan.
Hayır ya.
Ayşegül gide alamadım lan. Sonra da Damla da zaten <laughs> ölmüş. Şey sen ölmüşsün.
Ulan arkadaş. Ulan arkadaş.
Hadi pro oynuyoruz hadi. Ben
O son anda adama dalsaydım. Vuramasaydım. Karşı takımdakiler güzel gibi.
Aynen.
Ama hiç fark etmez.
Ama biz daha güzel oynuyoruz.
İşte o karakter çok fena. Fenası. Abi bu ne ya, sonradan can götüren bir şey. Bu ne ya? Abi ne oluyor ya?
Krom çok fazla ilerliyor.
Pezevenk lan bu. Harbi şerefsiz ha. Lan gel.
Özel gücü kullanacak
Siktir git ya.
Diyor ki özel gücümü kullanayım.
Allah'ını seversen bu ne?
Aldım, merak etme.
Bizim ayıcımızı da hemen öldürüyorlar abi. Bu nasıl iş?
El Primo buradaymış. Benim taretim çok işe yaradı. Kral 2 dakika.
Hadi lan hadi. Hadi lan. Hadi be. Neyse ayıcık gene iyi iş yaptı ya. Gene iyi iş yaptı. Ya <laughs> canı az lan. Canı az. Canı azdı ama ya.
Tamam.
Sen ne oldu anasını satayım?
Özel gücümü kullanayım. Allah.
Canı az anasını satayım. Siktir git lan. Siktir. Pezevenge.
Taretim hadi bir şeye yarar.
El Primo'ya fazla yakınlaşmayayım. O fena vuruyor uzak yakında. Lan donma. Takıl takıl.
Öldürüyorum.
Takılma. Etraf savaş alanı. Hop aldım. Ayşegül yardım. Of son anda be.
Hadi. Hayır olamaz.
Mavi yıldız bizde olsa da bir şey fark etmeyecek artık.
Bittik ki bittik bittik. Bittik gerçekten bittik.
Hadi be, son anda geldim. Son anda geldim. Gelseydim. Neyse bir çıkış yapın ya.
Mavi yıldız beraber öldürürüz ama.
Başka bir şey oynuyor. Aynen. Abi para kazandıran oyun yok mu ya? Para kazandıran.
Para kazandıran.
Yok mu şöyle para kazandıran?
Ha para kazandıran şey yok, hiçbir şey yok ha. Böyle jetondan böyle para yağmuru çıkması lazım. Anladın mı yoksa?
Nasıl anlamadım.
Para yağmuru çıkıyor işte, bilmiyorum nasıl çıktığını bilmiyorum. Ya kupadan ya da
Çok saçma ya.
para yağmuru çıkmadı mı?
Çok saçma.
Para Olmasaydı para da olmaz.
Öyle ondan değil. Para kazanmak normal maçlarda da para kazanmak lazım aslında. Değil mi Ayşegül? Ayşe gitti mi?
Hı hı.
Bence normal şeylerde de para kazanmak lazım. Yani sadece o şekilde para kazanmak biraz hani aşırı saçma gibi ama.
Ama ben
Ya aşırı saçma değil de yani biraz daha iyileştirilebilecek bir şey yani. Hadi lan. Öldüm anasını satayım. Niye kaçtınız ya? Niye kaçtınız ki? Niye kaçtınız ki anasını satayım? Mesela özellikle sen reis gidiyorsun. Abi kasma.
şimdi arkadaşlarımızla birbirlerine kavga edeceğiz.
Yani o ne oluyor anasını satayım? Ortalık kan revan içinde. Bak hemen bastı özel gücünü bak. Hemen özel gücünü bastı. Alsanız abi ne oluyor? Abi bak iyi iyi savaşıyorum ben. Ama sen niye ultini buraya attın? Boku buna attığı yere bak.
Biz de öndeyiz. Ondan peki.
Tamam kaç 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 kaç, hiç bırak ya bırak. Benim zaten.
Aa, şurada bir burası. Biz de alırız. Ay işte. Gelirlerse.
Tamam hiç merak etme. O ben onları bir alayım kardeş. Eyvallah. <laughs> Son anda da yapıştırdım. Ve yıldız oyuncu ben olmalıyım tabii ki de. Güzel oynadım çünkü. Cidden hakkını verdim. Sonra arkadaşlar videoyu noktalayalım. Güzel karakterler var da yani Hasan yükseltecektim de El Primo'yu vazgeçtim biliyor musun Ayşegül? Ben şeyden hop onu alayım. Sonradan vazgeçtim biliyor musun? Abi ne oluyor, takılma. Onu da çalayım ben bir.
Gel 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 gel.
Hı. Sen almasan ben alacaktım zaten.
Taretin bari bir şey
Bırak gelsinler ya. Oo takılma takılma.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Fenalar fenası savaşıyorlar son anda.
Onun canı az olsun abi dalın şuna ya. Yoksa hepsini kaybedeceğiz. Durun kaybediyoruz bence.
Lan ne oluyor anasını satayım ya.
Bunu öldürdüm.
Hadi alacak ayıcım. <laughs> Aldı lan. <laughs> Hadi kaç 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 kaç. Hiç sarma sarma abi, hiç salla salla.
Tamam diye beni öldürdü.
Lan tamam lan. Ayşegül. Çabuk olun. Ortalık.